Arnstadt'a döndükten sonra ve Arnstadt yıllarındaki org eserlerinde Buxtehude'nin etkisi çok hissediliyor. Bunların da en tanınmışlarından biri hepinizin çok çok iyi bildiği, belki bazınızın bir zamanlar cep telefonunun melodisi olarak bile kullandığı Re minör, Toccata ve onu izleyen Füg. Şimdi e, bunu ben size bir e, YouTube videosundan seyrettireceğim. Hem o zaman e, orgu da iyice daha iyi görebileceksiniz yani nasıl çalındığını. Org gerçekten büyük, son derece devasa, kilisenin içinde adeta bina ses veriyormuşçasına bir e, izlenim uyandıran bir etki yapan çalgı. Yani kilisenin içinde org dinlemek, hele onu bütün volümüyle du- duymak inanılmaz. Yani ancak yaşandığı zaman anlaşılabilecek bir şey. Ki bugün e, pek çok yerde du- duyduğumuz, gördüğümüz veya sesini dinlediğimiz elektronik orglarla bunlar kıyaslanmayacak bir şey. Binanın içine yapılmış olan şeyler. Ondan evvel ben size bu e, yapıtın notasını bir e, göstermek istiyorum. Sol el, yani e, normalde sol el, sağ el, bu da pedal. Ayakla çalınan bir şey. Bu yani iki normal şeyde işte bazen çift klavye olabiliyor filan. Bunlar şu yukarıdaki iki parti normal piyano gibi şey yapın. Sol anahtarı ve fa anahtarı. Bunlar işte piyanonun iki normal. Ama bu alttaki fa anahtarı pedal ses. Ayaklarla çalınıyor. Ayakta da biraz sonra org'da da bunu e, seyrederken göreceksiniz. Böyle notaları yapan uzun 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 şeyler var.